Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, parti oyunu falan oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Aa, çoktan başlamışlar. Ya. Neyse. Bakayım. Türk, Türk varmış Deniz. Aha, bir kişi daha yazmış. Türk'üm. Bir kişi buldum. Of, başka bulmama gerek yok. Şimdi biz bir saat uğraşalım. Çünkü bunları izleyene kadar. Ee, bugün yürüyüş gelmedi. Gelemeyecek yani. Ben de tek başıma yaptım. Zaten son gitti. Hmm, kazandı en son. Denize bak. Bu Türk'tü değil mi? Of, üç kişi ne ya yarışmada. Neyse şimdi çoğalır. Ha işte bu arada benim karakterim değişti arkadaşlar. Bakın. Değiştirdim. Bakın bu sahnede sanırım falan bir şey. Şu denizle arkadaş olmak istiyorum. Ay nerede? Gitmiş ha, buradaymış. Ya çok istiyorum. Heh, oldu. İster kabul eder ister etmez. Aha. Etti. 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 Kabul etti. Neyse başlayalım. Ding, ding, ni, ni, ni. İki dakika bekleyeceğiz mi ya? Geliyorum. Aa, kayboldum. Neredeyim? Neredeyim Allah'ını seversen söyle neredeyim? Ay o nerede? Heh. Ben Deniz'i istiyorum Deniz. Gittim. Aa, üç kişi falan olduk.
İşte gidiyoruz sanırım. Çok güzel yapmalıyım. En güzel. Herkesten güzel olmalı. Ee, şu çok güzel. Ay, bunu istiyorum. Çok güzel oldu. Gidelim. Ya hiç video çekmiyordum. Ben de çekeyim dedim bugün. Baktım çok az beğeniler. Lütfen birazcık daha beğenin ya. Biz boşu boşuna mı yapıyoruz? Boşu boşuna mı ya? Çok zor yapıyoruz ama bakın. Beğenin, beğenin, beğeniler istiyorum. Lütfen. Çok lazım ha bize beğeniler. Çok lazım. üç milyon falan istiyorum ben. O kadar da yeter. İsterseniz yüz bile olabilir. Ama yeter ki beğenin yani. Yakışmadı değil mi? E ne yapayım ya, böyle olsun, böyle böyle. Ay tavşan da mı olsun şöyle? Ya kötü oldu. Kısa saçlı mı yapsam? Heh, böyle daha iyi böyle. Yüzü de seçelim. Daha aksesuarları yapmadım. Hiç hangisi olsun bakalım. Heh, şunu bayılıyorum ben. Oldu mu bakayım. Olmamış. Olma. Olmadı ya. Heh. Bu olur mu? Ya da böyle tatlı şeyim yapsam. Tatlı olsun değil mi? Tatlı yaptık, tatlı olsun bence de. Şöyle şunu taksam. Ay çok tatlı oluyor. Bu pembe lazım bana. Pembeyle pembe uyumlu olması lazım. Neyse hadi böyle herkes beğenir bakalım. Elimden geleni yaptım ben. Böyle. Biz bekleyelim. Daha bir dakika var. Ya okulmuş. Okul yap diyor. Bakın üstte yazıyor school. Ya ben ne yaptım? Hemen okul yapmam lazım. Bir dakika bile yeter bana. <gasps> Saniye ama saniye oluyor. Hemen okul yapmam lazım. Okul lazım bana. Okula gitmek istiyorum. Okul. Ya. Hayır. Herkes şimdi okul yapmıştır beni böyle görürlerse. Neyse ya, onlar zaten bakmıyorlar işte. Gidelim. Bana ne ya? Bana ne, bana ne, herkes böyle yapmıştır hep. <sighs> Normalde böyle geç kalmazdım. üç dakikada falan yapardım hemen.
Ay üç dakika diyorum ya. Hemen yapardım yani. Hiç geç, geçmez saat. Aha merhaba. İnsan ya. Bu da Türk. Ya bak bak bak. Ay hadi ama ya. Sıkıldım. İlk, ilk önce biz çıkalım lütfen. Hadi. Yeni geldim oyuna. Ya ayıp ama. En son çıkacak kesin. Bakayım ne şarkısı. Ya böyle dondum kaldım. Ne yapayım ben? Aha, konuşmak istemiyorum bile. İnşallah bizimdir. Bir saat beklemek istemiyorum çünkü. Ay canım Nisa'cığım. Sen Türksün değil mi? Ay bayıldım sana. Kalp atalım. Heh, kalp sana. Ha? Olmadı mı? Oo, yo ya. Şöyle yazalım. Bıraksınlar beni rahat. Yo be. Hmm. Evet, Nisa. Bir saattir bekliyorum.
İnşallah bizde tahminim biziz biziz. Hadi biz. Hah, biliyordum. Ne ne ne.
A white line in the sky, just a ticket to buy.
Gitar.
It's so easy, it's so easy to fly.
Bakın bu benim zıplayan.
I know you wanna try. Freedom's nearby. It's so easy, it's so easy to fly.
Lütfen. En sevdiğim şarkı.
Everybody hurries. I mean that no fun you dance all alone.
Sıkıldım ben ya, hadi.
Everybody's quickly ready to go. And no time to be happy yet. Everybody's sorry. I mean that we have no time to belong. Everybody looks for a place to go, like the first place under the sun.
Öf, ben de böyle boş boş bir şeyler yazdım. Ding ding ding. Antena hehe.
Everybody hurries. I mean that no fun you dance all alone.
Böyle yazmış bakın. Wow. No. Wow yazalım ya. Wow. Tada. Bir dakika bir dakika. Ay ben neden buraya gittim? Neyse hadi bakalım. <laughs> Boşu boşuna açmış olmayalım yani.
Evet, hadi bekliyoruz. Ya daha yirmi altı saniye. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, on. Yıldız ve resim gelmiyor. Anlat.
Anne.
Sıfır değil. Yüz değil. Hiçbiri. Ha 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 dedim. Ha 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 çıktı. Ha ha ha.
<laughs> Şeytan.
Bakayım kabul etmiş mi?
Şeytan.
Nisa'y. Nisa'ydı değil mi? Kabul etmemiş. Etmemiş. Bak bak şimdi. Sizi birazcık eğlendirmek için ne yapacağım? Bakın bakın. Bakın kısalım şunu. Hemen alalım. <laughs> Şimdi bekliyoruz. on üç dakika oldu ve hala oha. Ay ne zaman bitecek? Neyse sesi açayım. Hadi açma. Bakın ben yapıyorum. Eğlenin eğlenin. <gasps> Açıklanıyor. Ya nasıl? Ya. Neden? Emek, emek. Bakayım.
Yedi.
<gasps> Aa, ikinciyim. İkinciyim.
Telefonu getir bakayım kim kazanıyor. Niye?
Bekliyoruz. As. Arkadaşlar ben yarın çekmeyi düşünüyorum ve bugünlük görüşürüz.